Merhabalar, Bilen Otomotiv'den satış danışmanı Özlem ben. Bugün sizlerle yeni bir donanım olan Panda City versiyonunu inceleyeceğiz. Teknolojik ve cross görünümlü versiyon City donanım seviyesinde siyah tavan rayları ve yan süs çıtaları, gövde rengi aynalar ve cross görünümünü destekleyen renkli 15 inç stil kapak jantlar yer alıyor. İç mekanda ise 5 inçlik Bluetooth'lu multimedya sistemi, Start-Stop, yükseklik ayarlı direksiyon, sürücü ve yolcu ön hava yastıkları, polen filtreli manuel klima, yokuş kalkış destek sistemi, bagaj bölmesi ışığı standart olarak sunuluyor. Panda'nın tüm versiyonlarında 1.0 litrelik 3 silindirli 70 beygir 92 Nm güç üreten, emisyon ve yakıt tüketimini minimuma indirgen motor görev yapıyor. Yeni 3 silindirli 1.0 litrelik içten yanmalı motor, kalkış ve hızlanmalar sırasında bir kayış yardımıyla enerji sağlarken, yavaşlama veya frenleme sırasında ise aracın sahip olduğu hareket enerjisinden yararlanarak güç üretip yeniden kullanılmak üzere 12 volt liyon bataryasına enerji depoluyor. Ortalama %19 yakıt tüketim avantajı sağlayan hibrit motorlu Panda'da standart aküye ilaveten bir adet lityum iyon batarya bulunuyor. Aracımızı incelemek için sizi showroomumuza bekliyoruz.